Bir tane daha ama iki tane istiyorum.
Ama sen bir tane diyorsun, iki tane istiyorsun ama.
Tamam, bir tane daha istiyorum.
Yavrum bak bunlar da.
Bu tertibi düzenleyen Odunpazarı Belediyesi'ne ve çalışanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ki Sosyal Demokratik Belediyesi'ni, Demokrasi Belediyesi'ni her zaman örnek belediye başkanlığını ilk daha günlerinde belli eden Odunpazarı Belediye Başı Sayın Odunpazarı Belediye Başkanımız Kazım Kurt'a ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizler Mahmudiye Belediyesi olarak Odunpazarı Belediye'mizle kardeş belediye oluşturduk. Kardeş belediye anlayışı içerisinde sizlere sosyal belediyeciliği ilçemize sunacağız.
Senin niyetini de bilmiyorum sanma. Evi de satıp şehre yerleşelim, öyle mi? Öyle de aklından çıkar. Duydun mu? Salak değilim. Sütü götürüyorum ben.
Bulaşma fena olur. Canım.
Buraya gel istersen. Gel.